Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan'ın NATO'ya gönderdiği Türkiye mektubu ortaya çıktı. İkinci Ukrayna yaşanabilir. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri sonrası Türkiye'yi NATO, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'ne şikayet eden Yunanistan'ın bu üç kuruma gönderdiği mektubun detayları ortaya çıktı. Atina mektupta geç kalınırsa ikinci bir Ukrayna'nın yaşanabileceğini ima ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde Samsun Teknofest'te konuşmuştu. Erdoğan'ın açıklamalarından sonra Atina cephesinden peş peşe açıklamalar gelirken Yunanistan, NATO, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'ne mektup yazarak Türkiye'yi şikayet etti. Aynı şekilde Ankara'da NATO, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'ne mektup göndererek Yunanistan'ın düşmancı tutumlarını anlattı. Amerikan haber ajansı Associated Press tarafından görülen mektupta Yunanistan, Türkiye'nin Atina'ya yönelik kışkırtıcı söylemine son vermezse Avrupa'nın başka bir Ukrayna'ya karşı karşıya kalacağını ima ediyor. Rusya'nın Ukrayna işgaline gönderme yapılan ve Türkiye'nin tutumunun üç kurum tarafından da kınanması istenen mektupta, bunu zamanında yapmamak ve meselenin ciddiyetini küçümsemek kıtamızın başka bir bölümünde şu anda ortaya çıkan benzer bir duruma tekrar tanık olma riskini barındırıyor. Bu hiçbirimizin gerçekten görmek istemeyeceği bir şey denildi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias tarafından kaleme alınan mektupta, Türkiye'nin tutumu NATO'nun birliği için istikrarsızlaştırıcı bir faktördür. Bir kriz anında ittifakın güney kanadını zayıflatır ifadeleri kullanıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.